Özensar İnşaat Emlak Turizm İsmail Ateş katkılarıyla Şair Dertli ile Anadolu'nun sesini sunar. Şair Dertli'nin hazırlayıp sunduğu Anadolu'nun Sesi her pazar akşamı saat on dokuzda evlerinize konuk oluyor.
Kara gözlüm, kara gözlüm, sana sevdam nedendir?
Şair Dertli şair yazar program yapımcısı.
Aç perçemini, yüzün bana döndür. Zeytin gözlerinle bu Mecnun'u güldür. Kalbindeki sana olan aşkımı dindir.
Şair Dertli ile Anadolu'nun Sesi bu haftaki konukları şair yazar Kasım Kara.
on dört Şubat. Takvimler gösterir on dört Şubat'ı. Hayallerde yaşadım ben sevdaları. Masamda durdu aşkın şarabı. Parçalandım o an. Sensiz sevdamı, aldatılan duygum çilekeş oldu.
Taner Tosun klarnetçi. Burak Eroğlu gitarist.
Pazar akşamı sizin sesiniz sizin kanalınız Esinti T V'de sakın kaçırmayın.